Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Lego setiyle karşınızdayım. LEGO Creator uçak setini yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu hava seti direkt. Pardon, bot da olabiliyormuş. Kusura bakmayın. Bot da olabiliyormuş yani. Deniz botu işte. Anladınız yani, Brawl Stars'taki botlar demiyorum. Bazıları karıştırıyor çünkü. Yani karıştıranlar da yani ne diyeyim artık yani. Bir uçak yapabiliyorsunuz, bir bot, bir de normal uçak. Bu farklı uçak tabii. Ben hangisi yapacağımı tabii ki de biliyorsunuz. Bu. Tabii ki de. Ama geçmeden önce bildiğiniz gibi bizim böyle bir Lego T-Rex'imiz vardı. Ve tabii ki şu an Lego yeni bir katalog çıkardı. Ocak ve Haziran arası bu. Bu Lego'ya aldığımda verdiler yani bugün. Her çeşit Lego var. Ayrıca Lego Store da var arkadaşlar. Ankara ve İstanbul'da. Haberiniz olsun. Bir sürü şey var Lego. İçinde bizim Legolarımız da var. Zaten olmasa yani. Var diye var yani. Bakın özellikle Lego T-Rex'i göstermek istiyorum. Lego T-Rex var arkadaşlar. Bu da eskiden küçük hali ama yani bu hali daha çok güzel arkadaşlar. Yani ben zaten bu halini aldım. Dostum katalogdasın, evet. Hepsi katalogda zaten. Ama 2005 setleri yani bu. Ama bu arada bu kataloğun içinde şöyle küçük paketler yok yani. Kataloğa full baktım. Belki vardır, benim gözümden kaçmış da olabilir. Bilemem yani. Gözümden kaçırdıysam ve yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın. Bildirim sesi geldi. Pardon. Bizim buldozerler de var bu arada. Neyse. Kataloğumuzu şöyle kibar bir şekilde koyalım. Fırlatmak istemiyorum çünkü bu katalog önemli, değerli. Ben seviyorum yani katalogları. Katalog kağıdını öyle çöp, yani öyle bir şey fırlatır gibi fırlatmam. Saygı duyarım. Katalog. Evet. Şimdi hemen geçelim uçak Legomuzu yapmaya. Ne ara 2 dakika oldu? Neyse hemen geçelim. Bam, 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 bam. Mutlu son. Brr. Bir pakete bakayım, başka parça var mı? Bir bilgi vermem lazım. Bu kılavuzda sadece uçağın bilgileri verilmiş. Diğer bot ve uçak için buradan indirmeniz gerekiyor. Lego.com'da haberiniz olsun. Şimdi hemen devam ediyorum. Şu an böyle yaptım. Gövdesini tamamladım. Lego uçağımız tamamlandı arkadaşlar. Bakar mısınız? Ha, bayağı güzel oldu bakın. Böyle kalkıyor.
Böyle sağ. Bayağı güzel oldu bu arada. Ben bayağı sevdim. Bayağı güzel bir mini paket Lego seti bence. Bu arada bunun büyük hali de var. <clears throat> Bunun büyük halinde yine bu uçak mavi oluyor. Daha büyük oluyor. Bir de helikopter falan yapabiliyorsunuz. Bir de şu uçaktan yapabiliyorsunuz. Şu dediğim gibi o başta gösterdiğim şu an kullandığımız uçaktan yapabiliyorsunuz işte. Onun mavi hali. Ya da başka bir şeydi ya da bottu, bilmiyorum, öyle söyleyeyim. Ama bence bu bana kalırsa daha güzel. Hem de kırmızı renk bayağı yakışmış yani. Hem de bence bir mini paket uçak bence çok güzel olmuş. Bayağı güzel. Yani bayağı güzel oldu bu Lego seti. Ben bayağı beğendim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.